Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu GAİN sunar.
Merhabalar hocam.
Merhaba Bengü.
Merhaba hocam.
Merhaba Can. GAİN'in sunduğu Opus Magnum'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün hüzünlü bir filmden bahsedeceğiz.
Evet, acı doluyuz ya.
Acı yani.
Erkekler de ağlar.
Evet, erkekler de ağlar diyebileceğimiz, beni çok duygulandıran bir filmden bahsedeceğiz. Ben bu Hollywood filmlerinin böyle seksenden sonra özellikle böyle bir müzik klibi ya da bir çizgi filmin upgrade'li versiyonları haline geldi ya böyle. Hani çok mekanikleşti. Öyle değil, gerçekten hayatın içinden gelen bir film. Amerika'nın yani böyle Coen kardeşlerde falan da bildiğimiz gerçek Amerikalıların hayatını anlatan bir film ama bu böyle Midwest'te falan geçmiyor ya da güneyde geçmiyor. Kuzeyde, Kuzeydoğu'da geçiyor. Manchester denilen bir yerde ama that's the Manchester by the Sea. Yani denizin kenarında. Bazen Fransa'da falan da öyle isimler var ya. Bir şey sür, işte sen gibi. Onları birbirinden ayırmak için öyle kullanıyorlar. Bu da bizim bildiğimiz İngiltere'deki Manchester değil. Denizin kenarındaki Manchester'da geçen bir babanın dramını anlatan, böyle yas, kendini affetme, işte redemption, kefaret gibi konuları işleyen ama bunu böyle mutlu sonla değil, ona pristine tone, daha böyle iç karartıcı bir tonda götüren ve bitiren bir film. Casey Affleck'in başrolünü oynadığı.
Klasik yas değil değil mi hocam? Klasik yasın evreleri Hollywood filmi değil yani böyle, evet.
Değil işte, evet, yani onu kırıyor. Gerçek hayata o yüzden daha yakın. En azından tabii gerçek hayata daha yakın mı da şu var. Yani biz de öyle şeyler yaşamadığımız için. Hani bize gerçek hayat diye sunulan ve Hollywood'un artık böyle çok popcornlaştırdığı, yüz kere izlediğimiz o sonunda iyi biten ve düzelme ve insana umut veren bir film değil.
Düzelme olan.
İnsanın umudunu alan bir film. Ama ben öyle filmler severim. Çünkü zaten hayatta yani hazzın pozitifini bulmak kolay. Çünkü yas kavramı genelde işte bir şeyi aşamayan biri olur. Bir yası aşamayan biri olur. Onun üstesinden gelinir. Bu filmde üstesinden gelinemiyor. Önce bir özetleyeyim filmi. Biz Casey Affleck'i, Ben Affleck'in kardeşini görüyoruz ve o aslında işte yani normal bir adam. Working class, işçi Amerikalı. Daha sonra bir haber alıyor ve doğduğu şehre gitmek zorunda kalıyor. Film iki zamanlı. Bir bugün Casey Affleck'i görüyor. Bir janitor, yani nasıl diyeyim, bir kapıcı gibi ama aynı zamanda apartmanda teknik işleri yapan adama janitor denir. İşte oraya gidiyor, böyle suratsız bir çocuk. Asosyal olduğu belli. Biri bakınca gidiyor şiddetle işte sorunu çözmeye çalışıyor. Bana dik dik baktın falan diye böyle suskun ve agresif tipler olur ya, öyle biri. Hiç konuşmuyor. Zaten kar, kış zamanı ilk filmin açılışı. Sonra geriye gittiği zaman on yıl öncesini de görmeye başlıyoruz. Film zaten bir bugünden bir on yıl öncesinden gidiyor. Ve yavaş yavaş kendi hayatıyla ilgili bu adamın, yani Casey Affleck neden böyle somurtuk, psikopat ya da en kötü sosyopat bir karaktere dönüştüğünü görüyoruz. Ve orada ortaya çıkıyor ki bu aslında işte çok büyük bir ailevi dram yaşamış. Spoiler olur diye söylemeyeceğim. Hadi söyleyeyim, dayanamayacağım. Söylemezsem gerisini hadi. Üç çocuğunu yakmış yanlışlıkla. Arkadaşlarıyla içki içiyorlar. Sonra arkadaşları dağılıyor. Bu giderken şömineye odun atıyor. Oradan evi yanıyor.
Evde yangın çıkıyor aslında.
Evde yangın çıkıyor. Üç çocuğunu yakmış. Bu da hayata küsmüş. Ondan sonra geri gelince de bunun bir de kardeşi var. Kardeşi de kalp hastası. O ölüyor. Kardeşinin yani tek yeğeni buna kalıyor.
Vasi olarak atanıyor. Bir yandan Manchester'da kalmak istemiyor, geri dönmek istiyor. Çünkü Manchester'da unutmak istediği hayatı hatırlatan çok fazla şey var. Bir yandan yeğenini bırakamıyor. Yani dolayısıyla Boston'a geri gitmek istiyor ama Manchester'daki yeğeni benim burada hayatım var, dönmek istemiyorum diyor. Yani yeğenine karşı sorumlulukları ve geçmişiyle yüzleşmesi arasında bir ve eski karısını görüyor falan, evlenmiş. Hani böyle bir geçmişinden kaçan ama geleceğine de koşamayan bir adamın hikayesi.
Bu Manchester by the Sea'de Boston'da mı hocam? O bölgede mi?
O bölgede. Evet, o bölgede, Massachusetts'te. Ben hiç gitmedim ama.
Yani aslında çok ağır travmalar ve üzüntüler yaşadığı bir şehirden başka bir bölgeye gitmiş ve abisinin ölümü nedeniyle geri dönmek zorunda kalıyor. Ve geri döndüğünde hem eski hatıraları hem yeni sorumlulukları arasında bir çatışma.
Ve zaten eski hatıralarından kaçmak için aslında şey, bir nevi bir keşişi andırdı. Ben filmi çok din üzerinden okudum. Neden diyeceksin? Çünkü Boston Katolik ve Katoliklikte redemption, kefaret, acı, suçlu olmak, yani doğuştan suçlu olmak, origin sin dediğimiz gibi temalar çoktur. Bu filmde de bence öyle bir tema var. Çünkü filmin bir yerinde, genelde Amerikan filmlerinde olmaz.
İsa benim yüzümden öldü muhabbet.
Evet, Original Sin'den bir de hayata böyle gri bir bakış Hristiyanlık Katolik versiyonunda, Protestanlarda da var ama Katoliklerde daha çok. Bu insanın günahkar doğduğu ve Hazreti İsa'nın, yani onların deyimiyle their Lord'un o günahın kefareti için kendini feda ederek öldürüldü. Çünkü Hristiyanlar için şöyle bir problem var. Onlar yarı peygamber yarı tanrı gibi gördükleri bir figürün Romalılar elinde ölümü var. Bunu açıklamak zorundalar. Ve Hristiyanlık üçüncü yüzyılda özellikle çok yayılıyor. üçüncü ve dördüncü yüzyılda ve Akdeniz'de problemli büyük toplumsal olayların olduğu bir yüzyıl. Dolayısıyla Hristiyanlığın mesela bir tüccar dini olan İslam'a göre daha gri olduğunu, daha pesimist bir dünya görüşü olduğunu söylemiştim. Buradan çıkan Hristiyanlığa göre de sen zaten o yasın, o üzüntünün bir sonraki aşamasına geçememelisin. Yani iyi bir Hristiyan aslında sorumluluğunu bilir, kendi zaaflarını bilir ve o zaafları içinde nasıl diyeyim ketum bir şekilde, onurlu bir şekilde, evet hazdan evet hazdan uzak durur ve bir Katolik self guilt, Katolik kendini suçlaması diye bir şey vardı.
Hazdan uzak durarak kefaret öder aslında.
Çünkü
O original sin bu mu hocam? İlk günah dedikleri bu mu oluyor?
evet, Original Sin'den çıkmış bir Katolik kendi kendini suçlama durumu vardır. Çünkü kilisede falan anlatılır. Yani insanoğlu günahkardır. Hani Adem'in elmayı koparması, bu tabii metaforik bir şey. Onun üzerinde o günahtan arınıp ancak kendini temizleyip Tanrı'nın inayetine kavuşabilir. Dolayısıyla iyi bir Katolik de kendisine hep suçlu olduğunu bilir. Hayata da böyle pesimist bir pencereden bakar. Hayat acı, günah ve yoldan çıkarmalarla doludur ve özenecek davranış ketum bir pesimizmdir. Ve bizim şeyin gösterdiği de öyle bir ketum pesimizm. Ve sonunda diğer filmlerin aksine Lee, yani Casey Affleck, karısı kendini affetse dahi kendi kendisini hiçbir zaman affetmeyecek. Bak sonlara doğru bir sahne var. Her şey artık tatlıya bağlanıyor. Eski karısı geliyor, seni affettim diyor. Hem annesini hem babasını kaybetmiş olan yeğeni. Ve hayatını bir raya oturtuyor. Bir ara gülüyor. Ve sonra hemen tekrardan suratı düşüyor. Sadece filmde bir yerde bir ara böyle goofy bir hareket yaptı. Birbirine tenis topu atıyorlar. Sonra düşünce bırak gitsin diyor. Yani mutlu olmamayı aslında bir repentance, bir pişmanlık olarak, yani kendilerine kırbaçlayan tarikatlar falan var orta çağda.
Kırbaçlayan.
O tip bir kendi kendini cezalandırma yöntemi seçmiş.
Mutlu olamıyor Olabilir mi? Çünkü gerçekten şimdi üç tane çocuğun ölümüne sebep olmak bir baba için.
Ya bu bir tercih olarak değil ama doğru işte zaten hayat acı ve...
Kolektif bilinç dışı da buna hizmet eder mi diyorsunuz?
Hem onu diyorum hem de filmin yazarı da Katolik ya. Abi kolektif bilinç filmin içindeki bir rasyoneliten değil, filmi oluşturan şartları da yani o dünyanın içinden bakılmış. Bazılarının filmleri çok neşelidir, bazılarınınki çok pesimisttir ya. Ben bunun içinde bölgeni, çünkü filmin bir yerinde şey diyor adam. Biz Katoliyiz. Biz de Tanrı'yız, evet. Biz Katoliyiz diyor. Durup dururken mesela.
Günahın telafisi yoktur, yalnızca taşınırmış zaten logline'ı.
Neymiş?
Günahın telafisi yoktur, yalnızca taşınır.
Bak hocam bu teoriyi geliştir, yani doğru olmayabilir. Ben böyle bir teori okudum. En azından böyle bir Hristiyan şey olduğunu bilelim. Bunun içinde de işte miserable olmak onun kendi cezası. Yani acınacak bir durumda olmak onun kendi kendine kestiği ceza. Bu kasıtlı olmayabilir ama bunun içinde yani zaten hayat acı, günahla falan ve sefillik, sefaletle dolu ise zaten bu öyle bir dünya. Ama adam birkaç yerinde mutlu olabilecekken o şeyleri de değerlendirmiyor. Yani adam kendini zincirlerinden kurtarabilecekken kurtarmıyor. Karısının kendisini affetti mesela, biz bahane etmiyor. Biz olsak oh affet. Herhalde olmaz öyle. Çünkü acının gerçeği işte gerçek yas o. Hani şey diyorlar ya şimdi bilmem o travmatize oldum. Hayır. İşte anladın mı?
Gerçek acılar o kadar kolay dile gelmiyor zaten yani. O muhtemelen kendi içinde sağılamadığı için ben karısını mesela affetmesi duygusuyla da daha şey oluyorum ya.
Evet. Ya şey var ya işte hani
Daha tuhaf hissediyorum kendimi mesela. O kadar büyük bir günah. Sanki onun yükü de üstüne bir daha geliyor gibi ya. Affedilmenin de yükünü taşıyorsun bu sefer. Çünkü büyük bir acı verdin karşındakine de, kendine de, çocuklarını kaybediyorsun falan. Yani karısını affetmesini de eyvah diyorum mesela yeniden.
o da enteresan bir şey. Bazen böyle yukarıdan bakan bir hani böyle affetmek de aslında bir ama bir seni rahatsız eder biri tarafından affedilmek, değil mi?
Tabii bir büyük...
Yani gerçekten kusurlu olduğun biri tarafından affedilmek bence iyi bir şeydir de.
Ama böyle affedilmemesi gereken bir şey yaptığın halde birinin seni affetmesi seni daha da kötü duruma sokmaz mı?
Mahcup eder.
Çok ha mahcup, evet.
Evet, mahcubiyet.
Hicap duymak, evet.
Ama mahcup olmak da gerekir. İnsanlar bu duygularla büyüyor, olgunlaşıyor ya.
Doğru adam o ama orada bak bir şey de var.
Ya mahcup olur, hayır onu bir şey demiyorum.
Karısı bunu affederken aynı zamanda kendisine hala aşık olduğunu söyledi. Bak ölümle ilgili bir şeye, türemeyle ilgili bir şey de kattı. Çok conflicting bir şey.
Affetmesini çok şey bulmuyorum yani.
Hayır, hayır, adamın üstünde yeniden bir yük.
Olabilir hayatım. O adam zaten hayatının sonuna kadar o ağırlığı çekecek yani.
Yani bir dakika şimdi konuş.
Her şeyi çekecek yani bence o.
Şimdi evet T C pasaportun olduğu için sana bu soruyu sormak zorundayım. Şimdi böyle konuştun konuştun. Başına Allah korusun öyle bir şey gelse. Sen ne kadar acı çekerdin? Gerçekten o kadar uzun süre.
Ta, tahmin edemeyeceğim bir şey bu benim. Ama yani muhtemelen siz de bir babasınız.
Ya büyük büyük hayır büyük büyük konuşup ya hep ama ben hep aklımda şu geldi. Şimdi bizde adettir büyük büyük konuşmaya gelince bitmiyor ama mesela insan psikolojisi ya, ne noktada hayata tekrardan başlarsın? Başlar mısın?
De bilemiyoruz.
Şimdi heh, bilemiyoruz doğru cevap arkadaşlar. Bilemiyoruz.
Başlayamamak da bence gayet rasyonel bir seçenek bu arada.
Onu anlıyorum ama şunu kimse yani şu çok zor bir sınav ya. Ben böyle bir şey olsa hayat boyu bir daha gülmem falan. Yani söylerken güzel geliyor. Bizde bu laflar çok rahat söyleniyor. Fakat Benim hayat tecrübem buna yakın bir şey yok. Böyle bir disiplin, böyle bir karakter transformasyonu hiç geçirmemişim. Yani hiçbir şey beni mutluluk ya da negatiflik anlamda bu kadar etkilememiş ve hiçbir şey beni bu kadar net bir değişikliğe sürüklememiş. Seni de öyle. O yüzden kendi minnak burjuva yaşamlarımızda hani bu acıları gerçekten, o yüzden film çok başarılı. Benim hayal dahi edemeyeceğim, kafamda oluşturamayacağım bir dramı bana veriyor çok başarılı bir şekilde. İki, bunun karşılığında çok erdemli bir karakter transferi. Çünkü ilk Lee aslında böyle goofy, tam gerçek Casey Affleck o herhalde. Birkaç filmde falan da vardı o. Hatta yani birçok filmde hep öyle ufak kardeşi, Ben Affleck'in ufak kardeşini oynar. Böyle ne bileyim böyle hani ağzının ortasından konuşan, <laughs> iyi iyi yapan, böyle arkadan hindik, böyle afacan bir, evet.
Daha az yakışıklı kardeş olmanın.
Evet, afacan bir karakter şeyi vardır. Öyle aslında Casey Affleck. O olaydan sonra değişiyor. Ben o değişim bize göstermesini çok değerli bir... Yani ben çok şey hissettim. Hiç daha önce hissetmediğim bir tecrübe. Yani düşünüyorsun bak bilemem diyorsun. O doğru cevap. Bir sürüsü ben de yaparım şimdi falan alta yazarlar ama yani bir hedef olarak bir hedef olarak güzel ama yapabilir misin yani?
Bunu kimse bilemez.
Adamın dünyasını da görüyorsun zaten. Çok keskin ayrılmıyor mu? Giyimi, konuşması, bakışı, sanat.
Tabii tabii.
Yani kendine o tuttuğu o ev, kendine hücre, hücre tutuyor yani aslında.
Evet evet. Cehennem ve böyle mezar, mezar gibi bir ev tutuyor.
Evet, mezar gibi bir yer tutuyor yani.
Öyle bir Japon general var ya, yaptığı suçlardan dolayı, işlediği savaş suçlarından dolayı hapse çarptırıyor, cezası az mı ne geliyor? İmkansızhikayelerde yapacağız. Sonra kendi evinin arka bahçesine kendine bir hapishane inşa ediyor, orada kalıyor. Şimdi ha, saçma geliyor.
İşte Japon.
Bak sen antropologsun. Toplumların aşk, intikam, günah, pişmanlık gibi şeyleri ifade edişleri çok çeşitli. Yani bir kabile gidiyor. Sonra da bambaşka bir şey yapıyor. Bazı topluluklar var. Adam cenazede eğleniyor, gülüyor. Hani o ifade tarzları çok çeşitli ya. Fakat biz artık sadece bir orta sınıf şeyi hani
Zorba'da mıydı? Sirtaki yapıyordu Anthony Quinn.
ölünce mi yapıyordu?
Mezarın başında dans ediyor.
Ha ya milyonlarca çeşidi olabilir. Senin ağladığın yerde başkası gülüyor olabilir. Mesela sosyal medyada giriyor ya bir sanatçı işte bilmem ne cenazesinde arkadaşlarla konuşup güldü. Ya acıyı değişik yaşıyor olabilir. Biz onları ama bak bize böyle okulla iki medyayla her şeyin bir yapılış biçimi verildi. Ama aslında antropolojik dataya baktığında öyle değil. Ve antropolojik data deyince Sudan'a da gitme yani. Katolik başka yaşıyor.
Halbuki gülmek de nörolojik bir atak ya.
Abi değişik işte. Kültür öyle oluşmuş. İnsan beş yüz çeşit tepki veriyor. Ve o şey çok güzeldi yani. Adam acıyla nasıl, kimisi kaçarak şey yapar, kimisi konuşarak halleder.
Her işi yaparak her işi yapıyor. Ve her şeyi yapıyor. Kar kürüyor, bilmem ne yapıyor.
Evet evet, unutmak için adam sürekli kendini işe veriyor.
Elektrik şey yapıyor. Evet, sürekli.
O şey de çok güzeldi. Film bir bugün de bir geçmişte geçiyor. Arada hiç görüntü farkı yok. Sadece adamın tepkilerindeki sempatiklikten ya da antipatiklikten geçmişten mi bahsediyoruz, gelecekten mi bahsediyoruz anlıyoruz.
Renk farkları var aslında hafif hafif. Renk, kıyafetler değişiyor, şeyler değişiyor. Adamın giyimi işte sarı tişörtleri, kırmızı, turuncu şeyleri.
İşte ben ilk mesela ilk, ilk izlediğimde ilk yarım saat anlamamıştım ya. Bunun şimdi bir yeğeni, yani dikkatli anlamazsan filmin başında. Lan bu adam tek başına yaşıyordu. Bunun yeğeni var. Bu ölen kim? Bu ölenin karısı kim falan. Bir ilk yani iki bin on dokuz, iki bin dokuz ya da iki bin on, doksan beş gibi tarihler yok. Ya da on yıl önce falan gibi şeyler yazmadığı için orada tamamen adamın tepkilerinden anlamak zorundasın.
Bu kadar yakın iki zaman ya böyle birinde beyaz aksaçlı falan değil adam yani. Yani iki aynı adamı aynı benzer zamanlarda kurgulamak ve hikayeyi saptırmamak acayip zor bu arada. Yani kurgu ödülü aldım bilmiyorum ama çok iyi bir kurgu bence. Çok başarılı bir kurgu.
Aday oldu ama Yazarız altı almış.
Ee, çok akıllıca kurgulanmış bir şey. Çünkü adamdan kopmuyorsun.
Evet, genelde o iki şey hikayelerde böyle şey olur hep. Bana zaten biraz Once Upon a Time in America'yı da hatırlattı. Çünkü müziği de. Onun da bir müziği vardı. Bunun da Adagio in Sol Minore per Archi e Organo. Yaylılar ve org için Sol minör Adagio'su diye bir şey varmış. O sahneyi şimdi arkada da görüyor olursunuz. Yazarsanız da müziğini göreceksiniz. O müzik abi hakikaten Once Upon a Time in America'daki bu şey hep arada giden müziğe biraz benziyordu. Ve orada da böyle zamanlar vardı. Tabii orada zaman geçişleri belli oluyordu ama net ama orada da mesela şeydi hani o zaman yan yana verilmesi hikayeyi çok güzel unfold ediyordu.
Çok daha net ama evet bu değil.
Çok güzel bir, çok başarılı bir şekilde yavaş yavaş çözülmesine yol açıyordu. Bunu pek yapamıyorlar. Ya bunu konuşturuyorlar ya en başta veriyorlar. O yüzden izleyesin gelmiyor. Ama şimdi biz mesela ilk başta ne diyor? Telefonla konuşuyor. Abisinin mezarını işte cenazesini, naaşını kaldırırken telefonla şey yapıyor. Aa, Lee mi diyor? Evet, Lee bilmem ne diyor. Yani demek ki anlıyorsun ki bu kasabada bu herif bir şeyle ünlü. Kendi oğullarını, çocuklarını yaktığını birinci saat geçtikten sonra öğreniyorsun.
Tabii aynen.
Bir eşi var, çocukları var. Yani lan bizim Lee kar kürüyordu. Bunu kardeşin ölümüne getirdiler. E bunun kendi çocukları var. Ondan sonra orada bir sahnede var. Orada görüyorsun abi. Bira içiyor. Çok bira içiyorsun, az bira içiyorsun muhabbeti oluyor. Ben diyor saat başına bir nokta on dört bira içtim falan diyor. O an fark etmedim ama bira aslında Çehov'un tüfeğiymiş. Sonra o biralar yüzünden yangın çıktı ya.
Elinde biralarla geliyor çünkü eve.
Evet, elinde bira almaya çıkıp elinde biralarla geliyordu. Ve giderken aklına geliyor ama bira yani tercih yapıyor. Şömineye bir kontrol mü etsem, bira almaya mı gitsem, bira almaya gidiyor. O yüzden suçlu aslında. Sadece unutmuyor ya da alkollü, yani alkollüyken bir şey unutabilirsin, onu anlarım ama o kadar alkol istiyor ki bira almaya gidiyor ve ulan şömineyi açık mı bıraktık şey korkuluğunu? Ya ben bir bira alayım döneyim diyor, ev yanıyor. Orada çok şey bir on dört falan aslında orada bir gizli Çehov'un tüfeği de varmış.
Bir de oralarda bizim gibi böyle aşağıya markete inilip alınmıyor herhalde hocam.
Tabii yok.
Bir banliyöden gidiyorsun galiba arabayla.
Yok yok. Tabii oğlum geyik meyik geliyor seninle. Böyle ben şey hatırlıyorum yani. Normalde şehrin içinde yaşamama rağmen arka taraf olmama gerek. Geyik gelir. Ondan sonra uzun uzun böyle Amerika çok enine yayılmış bir şey olduğu için böyle yirmi dakika otuz dakika yürüyebilirsin.
Buz gibi soğuk bir de abi o soğuk.
Evet. Dolayısıyla o hikayenin hani çift zamanlılığı yavaş yavaş anlamamız. Yani o antipatik adam nasıl öyle olmuş?
Evet çok bir de merak ediyorsun ilk başta. Başka bir şey yapmış sanıyorsun ya aslında. Lan başka bir şey mi yaptı acaba? Başka bir şey mi yapıyor herif falan. Çok güzel açmışlar. Bence kurgusu çok iyiydi. Çok etkileyiciydi yani.
İki sekans diyeyim ya da sekme diyeyim arasında zaten bence müzikle de ciddi bir şey oluşturuyor.
Tabii tabii.
Yani o müziğin boğuculuğu mu desem artık böyle omuzlara yüklediği ağırlık mı desem ikinci ya da yakın zamanlı planlarda çok hüzünlendiriyor ya da çok depresif hale getiriyor zaten.
Abi gerçekten çok az konuşma var şeye göre. Ama böyle sanat filmi olsun diye çok az konuşma da değil yani. Mesela şöyle söyleyeyim. Patrick'in annesi, yeğenin annesi. Hani ölen Lee'nin kardeşinin karısı. İki sahnede görüyoruz. Ve iki sahnede kadınla ilgili o kadar çok şey anlatıyor ki bize.
Hoşlanmadınız değil mi kadından?
Tabii tabii. İlkinde Lee'nin kardeşine kalp teşhisi konuyor ve beş yıllık ömrü var diyor. Kadın, ay ben bunu nasıl deal edeceğim diyor. Espri yapıyorsunuz bir de burada diyor. Kadını şey anlıyorsun. Kadın baskı altında daha sonra zaten alkolik falan olup evi terk edecek. Ona düşecek bir kadın olduğunu tepkiden anlıyorsun. Adam öleceğini öğreniyor. Kadın ben bırakıp gidiyor onu. Siz kendi aranızda şakalaşıyorsunuz diyor. Bir orada athlete's foot falan diyor. Hani bana şimdi anlatması zor ama orada bir espri yapıyor bizim Casey Affleck.
Bu durumda espri mi yapıyorsun? Çocuklarına söyle. Hasta olan adama kadın çocuklarına bu durumu anlatırsın. Bu kadar hafif olan adam öleceğini görmüş. Tabii ki o ara espri yapıp kurtulmaya çalışacak. Ama kadının o an baskı altında çöktüğünü ve tamamen kendi içine egoist olduğunu görüyorsun.
Tabii kendi hayatını öyle yaşamak istemiyor.
Kendi hayatını yani düşünsene sana öyle bir teşhis konuyor ve Bengü diyor ki gülme.
Hasta bir adam.
İşte çocuklarını anlatırsın, ben şimdi çocuğuna ne diyeceğim falan diyor. Bu ne demek? İşler kötü. Gerçekten hastalık etkisini gösterdi, o gidecek. Gitti zaten. İkinci şeyde görüyorsun. Aynı kadını bu sefer evlenmiş ikinci sahne. Orada işte daha dindar bir kadın olmuş. Orada çocuğuyla ne yapacağını bilemiyor. Aslında o zayıf karakter kaçmasına çalışan şey işte Tanrı'yı bulunca başka bir adamla evlenince hani başka bir kara kadına dönüşmüş. Kadının transformasyonu sana üç dakikalık iki tane sahnede veriyor. Ve çok az konuşma var bunların içinde. Dolayısıyla çok az konuşan, mesela Casey Affleck'in çok az konuşması, Casey ile yeğeni arasındaki ilişki, ilk başta ne yapacağını bilemesi, bir despot davranmaya çalışıyor ama o ana kadar duygularını tamamen öldürmüş Casey yeğenini önemsemeye başlıyor. Yeğenin ona karşı protestoları. Ondan önce ufakken bir sahne balık tuttuklarını gördüğüm sahnede aslında o bizim gördüğümüz çok katı yeğen dayı ilişkisinin öyle olmadığını görüyorsun. Sonra Casey, evet daha sıcak bir ilişkileri var.
Daha sıcak bir ilişkileri vardı.
Onu tekrar şey yapmaya ve en sonunda aslında çocuk için hayatını komple değiştirmeye şey yapıyor ve sonunda söylüyor I can't beat it. Bunun üstesinden gelemiyorum. Mesela o sahneye kadar üstesinden gelme kısımları o kadar yumuşak ki şöyle de bir eleştiri olmuş mesela. Dikkatli izlemeyenlerde, yani dikkatli izlenmezse film şu yanılgıya alacak. Karakter arkı yok diye, karakter gelişmesi yok diye. Aslında var. Yani Casey sonlara doğru bir karakter gelişmesi. Fakat o karakter gelişmesi şuna alıştığı için insanlar. Yani Walter White'a alıştılar. Breaking Bad. İyi adam. Bu başka bir tip. Yani Breaking Bad de çok güzel. Bunun
Bu bir karakter progresi aslında. Kendisine itiraf ediyor.
o yok diyor. Çünkü karakter progresini şu anlıyor. Çok iyi bir adam çok kötü oldu. Breaking Bad niye güzeldi? yüz seksen dereceyi iyi göstermek zor. O tip karakter değişiklikleri gerçekçi olmuyor. Breaking Bad'in güzelliği onu becerebilmesiydi. Ama normalde bir anda iyiyken kötüye dönen adam aslında inandırıcı değil. Bir anda hayatı mahvolan insan da inandırıcı değil.
Evet.
Anlatabildim mi?
Yani antagonist ya da kahraman bekliyorlar. İşte dönüşümü ona bağlıyorlar ama adam dönüşüyor aslında ya.
Dönüşüyor işte ufak. İşte filmin güzelliği.
Kendi şeyinde dönüşüyor muhtemelen.
Evet, evet.
Yani kendi karakterinin içinde dönüşüyor.
Abi hayatta o kadar dönüşebiliyorsun. Tamam mı? Ötekiler Ferhat'la Şirin, Leyla ile Mecnun gibi. Yani çok orta çağ kalıyor. Gerçekten.
Peki hocam böyle az diyaloglu ve yoğun duygulara sahip filmde oynamak oyuncular için zor olabiliyor mudur bilmiyorum.
Ben onu yani
Ee, ama siz mesela nerede oyunculuk açısından değerlendirdiniz? Ne bileyim postürde mi, bakışlarında mı?
abi sessizlik. Mesela hep sorarlar nasıl yazıyorsun diye. Ben yazmıyorum, siliyorum. O kadar çok şey geliyor ve onları siliyorsun. Biraz da bu belki oyunculukta da böyle olabilir. Çok abartılı. Çünkü yani ben oyuncu değilim ama bin dokuz yüz kırklardaki filmlerde falan vardı. Yüksek yüksek oynarlar. Tiyatroyla başka bir şey o. Böyle ya Casey Affleck gibi biri öyle oynayabilir zaten. Çünkü dar omuzlar, pale böyle soluk, hava kötü. Anlatabildim mi? Böyle hani onu böyle hayata küsmüşlük. O rolleri falan çok iyi yapıyor.
Ama geçmişi oynarken canlı görünüyor.
Evet canlı ama orada da böyle bir şey canlı. Hani böyle böyle bir vızıl vızıl canlı, böyle ha ha falan, böyle çok neşeli, gürültülü bir adam değil. Kendi
Radikal, evet, çok radikal fark etmiyor ya.
ben gerçekten kederli insanların ekranda böyle enerjinin düşük olması gerektiğini düşünüyorum. Onu da çok iyi. Mesela şeyi çok seviyorum. Daha önce şey Aviator'ı bahsetmiştik. Orada depresyona giriyor. Ağlıyor, mağlıyor bana. Beni o kadar etkiliyor. Çok gördüm. Ama böyle düşük bir şekilde oynanması
Biraz unpredictable yapıyor ya herifi böyle aslında.
Ya abi yaşadıkları yer şöyle söyleyeyim. Kışın insan gömemiyorsun abi. Muhteşem bir detay değil mi?
Öyle mi hocam oralar gerçi?
Tabii öyleymiş. Yani ben şöyle okudum aslında burayı o, o bölge için yazmıyor. O bölgede öyle bir şey oluyor. Filme eklemiş. Şimdi toprağı kazamıyorsun.
Toprağı kazamıyorlar.
Buz şey yapıyor. Yani bizim alıştığımız şekilde yaşanmaması bazı şeylerin. Yani ben çünkü bak bunu Ferhan Şensoy söylemişti. Biz bir filmle oynadık, Sezen Aksu dedi. Filmin yarısını arkadan çektiler dedi. Habire denize bakıyoruz dedi. Ya biz İsveç'te mi yaşıyoruz demişti. Aa evet doğru. Yani adam diyor ki onu İsveç'te çekerler. Şimdi ben zaten Akdeniz'de Fellini çekiyor diğer gürültülü şeyi. Anlatabildim mi? O yani Boston'da onu görmek istiyorum. Çünkü hakikaten Pittsburgh'da, sen Pittsburgh'ta değilsen orası da öyle değil mi?
Doku o.
İnsanlar soğuk, bir tık daha soğuk.
Ya o, o çevre doğal olarak insan ilişkilerinde de gözle görülür bir aura yaratıyor muhtemelen.
Ben, ya ben orada yaratıyorsa izlerim. Yaratmayınca yani
Öyle çok soğuk. Zaten işçi şehri derler mesela. Gri.
Pittsburgh falan da öyle değil, öyledir diye.
Pittsburgh de öyle. Tabii tabii.
E, Coen kardeşleri de biraz o yüzden seviyoruz ya, yani o doğasıyla da iç içe bir topluluk anlatıyor bize.
Evet. Aynen, aynen. Doğası yani işte No Country for Old Men'de öyle bir adam vardı ama O Brother Where Art Thou'da daha sıcak bir toplum vardı. Kendi içinde çelişkili bir toplum vardı. Ne bileyim Emir Kusturica filmi gibi İsveç filmi olmayacağı gibi ben o şeyi yani o bölgenin şeyini verdi bana. Ama o bölgenin o kültüründe ben hep o bölgeyle ilgili çekilmiş. Genelde de bu Matt Damon'ların falan dahil olduğu filmlerden biliyorum yani o.
Bunlar mahallenin çocukları galiba hocam.
Evet. Onda bunlar Boston'lı.
Matt Damon, Ben Affleck.
Evet, Matt Damon, Ben Affleck, Casey Affleck. Zaten bu şeyde Matt Damon için yazmış. Ve çok awkward bak. Aslında düşününce gerçek hayatta olması sürpriz olabilecek ve çok böyle garip sahneler de var. Mesela çok insani ama şaşırtıcı. Mesela iş Patrick'in vasisi olduğunda Casey Affleck oradaki arkadaşlarım sen olsana falan diyor. Çocuk da burada. Çocuk sen manyak mısın? Böyle bir şey adamın üstüne düşsene. Ben sana diyorum ki benim çocuk senin olsun diyorum durup dururken. Yani adamın paniğini gösteren çok güzel bir cümle ama bir yandan çok tedirgin edici bir cümle. Böyle garip garip sahneleri de çok olan bir şeydi. Ya mesela o şey sahnesi. Eski karısıyla bu ben seni affettim diyor. Sonra seni hala düşünüyorum aşığım falan diyor. Ama düşündüğünüz gibi böyle bir anda ya çok rahatsız oluyorsun sahneden. Hani insan ruhunun tam işte original sin'i orada zaten benim kafama dank etti. Dedim ki bu insan ruhuna pesimist bir bakış. Yani herkes günahkar. Bir tane sempatik adam yok o açıdan. Yani mesela buna sempati gösteren de sıkıştım hani böyle iyiler kötüler tek. Filmde herkes herkes kadar iyi ya da herkes herkes kadar kötü.
Peki hocam filmde aslında bir iki tanesi çok da meşhur ama sizin yine de onlar dahil ve onlarla beraber çok beğendim dediğiniz sahneler hangileri oldu?
Bu masa tenisi sahnesini çok beğendim. Bunlar masa tenisi oynuyorlar tam yangından önce karısı iniyor ya. Bunu sormak istiyorum sana siz bir çift olarak da. Ne noktada evlendiğiniz adam sizin çocuğunuz haline geliyor? Kadınlara sorup erkekler için de ne noktada <laughs> annenizi uzun süredir göremediğiniz için eşinizden, annenizden beklediğiniz performansı bekliyorsunuz. Çünkü hakikaten o çok güzel bir örnek. Aşağıda işte gecenin içinde içip iyi iyi yapan çocuklar inip fırça yiyorlar karısından. Ama aslında annesinden de olabilir. O çocuklar otuz yaşındaki adamlar on dört yaşında olsaydı o inen anne olacaktı. O çok yani bu hep buraya geliyor. Hep bu noktaya geliyor yani. Hani kadınların çoğu şikayet ediyor ya benim üç çocuğum var falan. Üç deyince tabii ki anlaşıldığı gibi şey yapan Elif. <laughs> Çünkü iki çocuklu bir aileler. Ama öyle bir genel şey var.
Bence baştan itibaren öyle de.
İmzayı attığınız andan itibaren bence bu ihaleyi almış oluyorsunuz hocam yani.
Ya bu kadar böyle Şikayetçi <laughs> olmaysa sizi <laughs> bir aileyi yıkmak istemiyorum kamera.
Meşgul ediyormuş gibi hissediyoruz.
Evet, şu anda çocuk yıkıldı burada.
Eşlerimizi meşgul ediyoruz gibi geliyor bize.
Evet hakikaten o çok güzel bir sahneydi. Yani her kadının başına gelen o an bir çocukla evlendiğinin farkına varması. Erkeğin
Mükemmel iniyor ama aşağıya gerçekten. Fırtına gibi iniyor tam.
ben anne gibi indi ve eşi yani.
Bize böyle konuşamaz falan diyorlar ya bir de böyle.
Evet sonra <laughs>
<laughs> Ne?
Yani ben aynı ayak seslerini, o sinirli ve odaya gelen, yaklaşan ve kapıyı açınca fırça açacak sesleri,
zaten sen yaşıyorsun. Bu şey sahnesi çok güzel. Tam ev yanmış, çocuklar ölmüş. Kadını ambulansa bindiriyorlar. Orada elini sürecek öpemiyor. Bir kere bir bindiremiyorlar asansöre. Bak filmde böyle çok güzel. Yani kadını asansöre kaldıramıyorlar.
Çok güzel bir detay.
Orada bir öpecek gibi yapıyor. Geri zaten arkada görüyorsunuz şimdi. O sahne çok güzeldi. Ya çok doğal. Yani gerçek hayatın bu.
her şey stilize edilmemiş yani bazen.
Evet stilize edilmiyor. Yani çünkü stilize...
Hayat öyle çünkü.
Evet hem hayat öyle hem de o stilizeler de artık ezberleyince çok komik geliyor. Bir de artık şortlarla mortlarla da çok bu mizansen dediğimiz faaliyete çok feci alıştık. Artık gözüm daha çok yani her şey artık böyle işte dış ses giriyor aşağı şey bilmem ne. Yani sokakta da birileri öyle konuşacakmış gibi geliyor. O yüzden artık normal hayat ilk sinema falan çıktığında insanları büyülemiş. Çünkü kırk yılın başı sinemaya gidiyorlar. Artık o kadar çok mizansenli, editli, kurgulu, alttan müzikli, doğallıktan uzaklaşmış
Gerçek yaşamın tepkilerinden uzak.
stilize şeyler o kadar çok gördük ki normal insandan çok onları görüyoruz artık.
Zaten hangi filmde olduğunu hatırlamıyorum hocam. Bir filmde bir çift kavga ediyor. Erkek arkasını dönüp kapıyı vurup gidiyor. Ama kapıyı vurduğunda kapı tekrar açılıyor. Bazen öyle olur ya. Yani çok sert çarparsınız kapıyı ama işte kilit yerleşmez falan. Açılır tekrar. Ve yönetmen o sahneyi, o planı kullanmaya karar vermiş. Çünkü gerçek hayatta öyle olur bazen. Bazen o kapı lang diye birden kapanmaz yani. Açılır arkanızdan falan.
İşte burada da gene bir şey vardı ama öpemeyişi gidiyor kadın hani yani karını karını teskin etmek zorundasın.
Evet, o gerçek hayattaki beceriler.
Sükun, sakin, teskin. Hemen etimolojimize koyalım. Teskin etmek zorundasın. Ama bir yandan da üç çocuğun katilisin artık. Geliyorsun kadın şey yapıyor. O hakikaten çok etkileyici bir sahneydi. Böyle şeyler beni çok etkiliyor yani. Sonra bir tane adam Casey yeğenine bağırıyor. Adamın biri ne çocuğa bağırıyorsun diye küfür ediyor buna. O da ona küfür ediyor. Birbirleriyle küfürleşiyorlar. O adam yönetmen. O mavili adam. Yönetmenin kendisi cameo yapıyor. Sonra giderken muhteşem bir sahne var. Yarım saniye adam buna postayı koyuyor gidiyor. Gidiyor sonra şöyle bir bakıyor. Hakikaten öyle yaparsın. Birini bak ufacık çocuk olsun.
Geliyor mu arkadan diye.
Git onu tehdit et, korksun peki abi desin. Giderken gene de bakarsın abi. Çok güzel detaydı ya. O böyle şu kadar bakıyor ama hani
Hayvansal içgüdü ya.
Hiç belli olmaz hocam, arkadan gelebilir.
tabii gelebilir arkadan. Arkadan yakalanmak istemiyorsun. Böyle ince gördüğü yerler vardı. Onlar çok hoşuma gitti.
Nüansları iyi yakalamış.
Ya genel olarak mesela o şey müziğin kullanıldığı, Adagio'nun kullanıldığı sahne de çok güzeldi. Zaten adam hani yönetmen olarak ortamı bence çok iyi yaratmış. Ama ben Boston bölgesinde geçen filmleri seviyorum. Hatta bir soygun film vardı. Bunun abisi oynuyordu. O film de güzeldi mesela. Bu kadar güzel değildi ama.
The Town.
The Town. Mesela o da yani saçma bir, yani basit bir soygun filmi için güzeldi. Orada bir neighborhood şeyini seviyorum abi. Bunlar iyi yapıyorlar. Mahalle şeyini falan. Bu ekip iyi yapıyor ama. Mesela birçok yerde gene neighborhood
Hikayecilikten anlıyorlar ya.
Ben bu bölgeyi seviyorum. Baltimore, Wire'ı da seviyordum. Yani bu Kuzeydoğu, ben o bölgede yaşadığım için belki Kuzeydoğu'da geçen, Baltimore'da geçen The Corner, Wire, o şeyi hoşuma gidiyor. O mahalle, working class.
Kış, karanlık.
Kuzenleri.
Hocam working class, Ken Loach'un bence yapamadığını yapıyor. Ken Loach filmde sıkılıyorum. Bir insan şey yapacak burada. Yani bir working class şeyi de var orada. Bir sınıf bunda yoktu ama birçok o tip filmlerde şey de oluyor. Bir fakirliğin verdiği resentment. Hell or High Water vardı. Güneyde geçiyordu. Banka soyuyorlardı. Orada da vardı. Öyle filmler hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gitti. Beni çok üzen, yani hakikaten çok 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 sevdiğim bir film. Beni üzen nadir filmlerden biri. Çok üzüldüm.
Meşhur sahneye gelmediniz hiç.
Meşhur hangi sahnesi meşhur?
Karakolda polisin tabancasını çaldı.
Bana o kadar şey gelmedi o.
Bilemedim size.
Yok.
Çok ikonik oldu bütün.
Çok ikonik oldu. Evet, öyle bir sahne var. Karakolda kendi kendini vurmaya çalışıyor.
Ama bakın orada da bir yine mütereddit bir hal var, bir beceriksiz bir hal var.
Beceremiyor. Tabii.
Açamıyor silahı falan.
Ben orada yani
Bence o yaşamakla ilgili duygusunun başlangıcı o yani. Hani ondan sonra hep ölmeye çalışıyor ya zaten. Yok olmaya çalışıyor. Yok olmuş gibi yaşamaya devam ediyor herif. Orada onu beceremediği andan itibaren zaten hayatı bitiyor adamın.
o sahne çok meşhur oldu ama beni o kadar etkilemedi.
Evet, en çok o ikonik sahne haline aldı.
Yani beni hakikaten çok etkileyen bir film. Normalde güzel bir film ama bende yeri ayrı. Dediğim gibi ben tabii tabii üç dört kere ağladım.
Ağladınız mı hocam? Düz, dürüstçe konuşalım.
Duman oldum ya.
Bunda ağlamadım diyen de şov yapıyordur zaten.
Vallahi yok yok. Ben niye ağlamayayım oğlum? Zaten drama, ben duygular için zaten mister Spock gibi yaşıyorum. Beni çok üzdü. Bir de ben babayım yani. Casey'yi de anladım. Yani psikolojisini anladım. Birçok yerde gerçek böyle yani erdemli bir adam aslında bir sürü faaline rağmen. Onun o dramını daha da değerli yapıyor. Film o hissi çok güzel veriyor. Beni çok etkiledi. Normalde ne bileyim birinin vereceği notun iki puan üstüne veririm. Yani beni beni ayrıca tam istediğim, bazen bir film güzel olur. Sana hitap etmez. Yani konu senin ilgini çekmez. Anlatabildim mi? Bu öyle bir film değildi. Bu tam benim izleyeceğim konuda bir filmdi. Yani o acıyı, o dramı tam benim istediğim tempoda, benim istediğim şekilde ele almıştı. Zaten dediğim gibi oyuncuları falan da sevdiğim, yani Casey Affleck'i falan çok sevdiğim için o tempo, o ortam, konu beni çok sardı. O yüzden yani herkese izlemesini tavsiye ederim. İzlemek isteyenler de aşağıdaki linke tıklayıp Gain'den bir aylık ücretsiz abonelik alabilirler. Kapatmadan bir şey soracağım. Siz Lee'nin yerinde olsanız ne yapardınız? Şimdi burada bir takım etik sorular var. Birincisi, kendinizi affeder miydiniz? Yani o kadar uzun süre bu soruyu sorayım. Ama dediğim gibi bunun cevabı olamaz. Hani kendinizi affeder miydiniz? Yani ne zaman affederdiniz? Hani üç çocuğunuzu öldürmüşsünüz. Siz hatalısınız ama aslında ne diyeyim, taksirle mi diyorlar? Kusurlusunuz yani. Şey değil, hani siz yapmamışsınız tabii ki. İhmal. Kendinizi affedebilir miydiniz? İkincisi, aradan yıllar geçtikten sonra eşiniz sizi affetse, Randy'nin sizi affetmesine, eşinizin sizi affetmesine izin verir miydiniz? Diye sormuş olayım ve GAİN'in sunduğu Opus Magnum'u bitireyim. Haftaya Kefernaum'la karşınıza çıkacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu GAİN sundu.